Millennia'dan hayatta kalan gerçek. Yure hiç bitmeyen bir yarışta sıkışıp kalmıştır. Çalışma, harcamak, stres, kötü uyumak, tekrarlamak. Ama ya size neredeyse 4000 yıl, bir adam nasıl bu döngüyü kıracağını çözdüyse? Ya hala sessiz milyonerler tarafından incelenen basit bir manual bırakırsa? Bu adama Arkad adı verildi ve hikayesi klasikte Babil'in en zengin adamı. Ama bu sıradan bir kitap değil. ÖTSA-Map bu en çok görmezden. Bugün, ÖM size sizin servetin 7 buyruğunu Arkad'ın öğrettiğini ve internetin gürültüsünden uzak, sessiz servetlerin temeli haline gelen göstereceğim. İşte sıkıntılı gerçek. Küçük mavi elmas para eksikliği yüzünden parasız değilsiniz. Küçük mavi elmas kırıldın tarafından ilmiyet eksikliği. Bu 7 emri uygularsanız, para kovalamayı bırakacak ve paranın peşinden koşmasını sağlayacaksınız. Bu kurallar o kadar güçlüdür ki, Bitcoin, yapay zeka ve sosyal ağlara sahip bir dünyada bile 1000 yıl ile alakalı kalırlar. Ve hayır, hızlı zengin olmak hakkında değil. Zenginleşmek üzereler katı, görünmez ve yok edilemez bir formda. Ve en önemlisi, değerlerine ihanet etmeden. Yola başlayalım mı? Birinci buyruk her şeyi değiştirebilir. Kazandığınız her şeyin en az %10'unu kaydedin. Ama bu göründüğü gibi değil. Ve öyle show you neden. Neden %10 tasarruf etmek fikrinizi değiştirir, sadece hesabınızı değil. Çoğu insan bu tavsiyeyi dinler ve tats bariz diye düşünür. Zaten biliyordum. Ama bilmek hiçbir şeyi değiştirmez. Pratik yapmak her şeyi değiştirir. Kazandıklarınızın %10'unu biriktirmek paranın kendisiyle ilgili değildir. Bir komut kimliği oluşturmakla ilgilidir. ÖTS to yourself, I'm not a slave to consumption. Paramla ne yaptığımı kontrol ediyorum. Arkad bunu ilk duyduğunda o da bunun çok basit olduğunu düşünmüştü. Ancak uygulamaya başladığında hiç kimsenin ona söylemediği bir şeyi fark etti. %10 tasarruf etmek zihninizi yeniden düzenler. Daha önce sadece eksiklikler gördüğünüz yerlerde artık fazlalıklar görmeye başlıyorsunuz. Niyetle harcamaya başlayın. Ve dahası, özgürlüğün başkenti olmaya başlıyorsunuz. Çünkü özgürlük milyonlarla başlamıyor. Harcama yapmadığınız ilk %10'luk kısımla başlayın. Bu emir oyunun kurallarını değiştiriyor çünkü modern şimdiki zamanda yaşama ve bunu hak ediyorsun kültürüne meydan okuyor. Doğrusu, kazandığınız her şeyi harcamayı hak etmiyorsunuz. Büyümeyi, yatırım yapmayı, çoğalmayı hak ediyorsunuz. Ve bu ancak düşünülemez olanı yaptığınızda başlar. Önce kendinize ödeme yapın. Ve işte zenginlerin bildiği sır. Kağıt üzerinde %10 tasarruf etmek kolay gibi görünüyor ama bunu ancak disiplinli olanlar yıllarca koruyabilir. Ve yarışı bırakacak kadar birikim yapanlar da işte bu azınlıktır. Kendinizi çoğaltın, çalışmadan üreyerek para kazanmanın yolları. Tasarruf ilk adımdır. Ama çoğaltmadan biriktirmek, ekmeden tohum depolamaya benzer. Kitabın ikinci emri açıktır.
Biriktirdiğin her kuruşu hizmetkarın yap. Her birini tarlanın çocukları gibi çalıştır ve çoğalt. Bu, finansal tavsiyeden çok daha fazlasıdır. Bu bir zihniyet değişikliği. Tasarruf edilen paranın pasif rezerv değil, aktif sermaye haline gelmesi gerekiyor. Bir gün harcamak için birikim yapmıyorsunuz. Sessiz bir ordu yaratıyorsunuz, gece gündüz, hatta uyurken bile çalışıyorsunuz. Peki bunu nasıl yapacağız? Cevap, Babil'in bilge adamlarının ve günümüzün akıllı yatırımcılarının üç tutumunda yatıyor. Birinci, tutarlı bir şekilde yatırım yapın. Disiplinli bir şekilde uygulanan küçük miktarlar, zaman içinde büyük sonuçlar doğurur. Bileşik faizin büyüsü ne kadar başladığınızda değil, ne zaman başladığınızdadır. İkinci, tedbirli bir şekilde yatırım yapın. Arkad diyor ki, gerçek olamayacak kadar iyi görünen yatırımlardan kaçının. Akıllı para aceleyi önler. Aptal, kestirme yolların peşinde koşar. Üçüncü, kazançları yeniden yatırın. Elde edilen paranın savaş alanına geri dönmesi gerekiyor. Ağaç kuvvetlenmeden meyveleri asla ziyan etmeyin. Finansal özgürlük, gelirinizin giderlerinizi aşmasıyla gelir. Bu emir seni biriktiriciden çoğaltıcıya dönüştürür. Para için çalışan birinden sermayenin efendisine. Ve para kendini yeniden üretmeye başladığında, zamanı düşmanınız değil, müttefikiniz olarak görmeye başlıyorsunuz. Ancak tüm bunları mahvedebilecek sessiz bir düşman daha var: dürtüsel harcamalar. İşte şimdi bu konuyu konuşacağız. Görünmez tuzak, arzular özgürlüğünüzü nasıl tüketiyor? Kaydedebilirsin. Yatırım yapabilirsiniz. Çoğalabilir. Ama eğer arzularınıza hakim olmazsanız tüm bunların hiçbir faydası olmayacaktır. Arkad'ın üçüncü emri acımasızca doğrudur. Harcamalarınızı kontrol edin. Çoğu insan gelir eksikliğinden dolayı fakir değildir. Aşırı arzuları yüzünden fakirdir. Arzular sonsuzdur. Ancak gelir sınırlıdır. Ve kim zengin olmadan önce zengin gibi yaşamaya çalışırsa, sistemin, kartların, taksitlerin ve kaygının kölesi olur. Akıllı insan zevki kesmez. Gerçekten önemli olanı seçer. Mali özgürlüğe kavuşan adam her harcamanın geleceğe yönelik bir karar olduğunu anlar. Bir şey satın aldığınızda parayla ödeme yapmıyorsunuz. O parayı kazanmak için kullandığınız ömür ile ödüyorsunuz. Hayatınızdan bir ayını yeni bir cep telefonu için verir miydiniz? Gelirinizin üstünde bir araba almak için bir yıllık zamanınızı satar mısınız? Böyle düşünmeye başladığınızda, her arzu güçlü bir filtreden geçer. Özgürlüğün gerçek değeri mi, yoksa maliyeti mi? Arkad öğretti. Bir ay boyunca yaptığınız tüm harcamaları yazın. Sonra, neyin zaruri, neyin gösterişsiz olduğuna bakın.
Basit bir gözlem alışkanlığı bile dürtüyü öldürür. Ve dürtü öldüğünde, kontrol doğar. Ve arzuları kim kontrol ediyor? Kaderi kontrol eder. Zenginlerin sırrı, altının sizin için çalışmasını sağlayın. Sen para için çalışıyorsun. Ama zenginler paralarını kendileri için çalıştırırlar. Arkad'ın dördüncü emri şudur. Altınınızı çoğaltın. Tasarruf önemlidir. Ancak yatırım yapmadan tasarruf etmek, ekip biçememek gibidir. Tohumu gömülü, durgun ve ölü tutuyor. Altının harekete ihtiyacı var. Daha fazla altın üretecek şekilde yerleştirilmesi gerekiyor. Tıpkı bir ağacın meyve, meyvenin de tohum üretmesi gibi. Halk yatırım yapmaktan korkuyor. Kaybetmekten korkmak. Ama korku cehaletten doğar. Bilgelik riski ortadan kaldırır. Arkad öğretti. Altınınızı güvenli ve istikrarlı bir şekilde çalışabileceği bir yere koyun. Meyve verebileceği ve o meyvenin de daha fazla meyve verebileceği bir yere. Bugüne tercüme edersek, stratejik yatırım yapın. Mucizevi vaatlerden kaçının. Gerçek gelir üreten varlıkları seçin, üretken işletmeler, kira ödeyen gayrimenkuller veya temettü ödeyen hisse senetleri gibi. Ve en önemlisi, kendinize yatırım yapın. Akıl en büyük servettir. Doğru eğitim sıradan kararları servete dönüştürür. İşte erkeklerin ayrıldığı nokta. Kimisi hiç gelmeyecek şansı bekler. Diğerleri yavaşça, sessizce, akıllıca bir şekilde servet yaratırlar. Zamanı parayla takas etmeye devam edebilirsiniz. Ya da uyurken paranın sizin için nasıl çalıştırılacağını öğrenebilirsiniz. Altınınızı kayba karşı koruyun. Para kazanmak zordur. Kaybettin mi? Kolay, hızlı ve acı verici. Bu nedenle Arkad kesin bir dille şunu öğretti. Altınınızı kaybolmaktan koruyun. Çoğu insan çok çalışmadığı için değil, aşırı özgüven, açgözlülük veya saflık yüzünden para kaybeder. Hızlı kazanç vaatleri, parlak planlar, hiçbir şey inşa etmemiş kişilerin tavsiyeleri, bunların hepsi tuzaktır. Arkad dedi ki, akıllılara danışın. Altını elinizden çıkarmadan önce, size kar ve emniyetle döneceğinden emin olun. Başka bir deyişle, anlamadığınız risklerden kaçının. Eğer yatırım gerçek olamayacak kadar iyi görünüyorsa, muhtemelen öyle değildir. Nasıl çalıştığını anlamıyorsanız, paranızı oraya yatırmayın. Ve daha fazlası. Gereksiz borçlanmadan kaçının. Bunlar özgürlük kılığına girmiş zincirlerdir. Kazanmadan harcayanlar, zamanın, faizin ve kaygının kölesi olurlar. Gerçek finansal özgürlük sermayenin korunmasından gelir. Az ve her zaman kazanmak, birden çok şey kaybetmekten daha iyidir. Akıllı adamlar bilir. Zengin olmanın ilk adımı fakir olmamaktır. Ve yıkıma karşı en güçlü kalkan bilgidir. Bu nedenle finans hakkında bilgi edinmeye zaman ayırmak, kendi paranızı yatırmak kadar önemlidir. Arkad sadece altınını çoğaltmakla kalmadı, aynı zamanda onu akıllıca savundu. Krallığını koruyan bir kral olarak, emek vererek kazandığın her kuruşu korumalısın.
Gelecek için gelir garantisi. Gençlik cesurdur. Yaşlılık kaçınılmazdır. Ve çoğu insan bunu çok geç fark ediyor. Babil'in en zengin adamı olan Arkad, gerçek bilgeliğin yalnızca şimdiyi iyi yaşamakta değil, aynı zamanda geleceğe hazırlanmakta yattığını biliyordu. O öğretti. Gelecek günler için bugünden bir gelir hazırlayın. Zaman geçiyor. Vücut zayıflar. Fırsatlar değişir. Ama erken ekenler, rüzgarlar değiştiğinde bol biçerler. Bu emir uzun vadeli yatırımlardan bahsediyor. Artık çalışamayacak duruma geldiğinizde veya çalışmak istemediğinizde bile üretmeye devam eden gelir kaynakları. Olabilir mi? Emlak kiralamaları, hisse senedi temettüleri, iyi yapılandırılmış fonlar, otomatik iş. Önemli olan paranızın sizden daha fazla çalışmasıdır. Arkad dedi ki, kendi kendine çoğalan altın sadık bir hizmetkardır. Fakat işe koşulmayan sessizce çürür. Ve daha fazlası. Sadece kendinizi düşünmeyin. Ailesine bakanlar aynı zamanda miras da bırakırlar. Çocuklarınızın emniyetini, yaşlılığınızda ise huzurunuzu sağlamak büyük bir iştir. Gerçek erkekler sadece para kazanmazlar. İstikrar oluştururlar. Vizyon sahibi planlar yaparlar. Ve özgürlüğün sadece bugün için değil, sonsuza kadar süreceğini anlıyorlar. Zengin zihin uzun vadeli düşünür. Zavallı akıl sadece gelecek ayı düşünüyor. Buraya kadar geldin. Bu sizi zaten insanların %90'ının önüne geçiriyor. Ama eylem olmaksızın bilgi sadece enformasyondur. İşte Arkad'ın 7 emrinin pratik özeti, zenginlik ve zihinsel özgürlük isteyenler için özetlenmiştir. 1. Önce kendinize ödeme yapın. Herhangi bir masraf yapmadan önce, kazandığınız her şeyin iyonunu biriktirin. Kendiniz için çalışıyorsunuz, başkaları için değil. 2. Harcamalarınızı kontrol edin. Arzuyu ihtiyaçla karıştırmayın. Kazandığınızdan daha az harcayın. Her zaman. 3. Parayı çalıştırın. Yatırım. Küçük bile olsa başla. Zenginlik şansla değil zamanla artar. 4. Sermayenizi koruyun. Çabuk vaatlerde bulunan ve açgözlü gurulardan uzak durun. Eğer bir şey gerçek olamayacak kadar iyi görünüyorsa, muhtemelen gerçek değildir. 5. Eviniz olsun. Temel oluştur. Yaşadığınız yere sahip olmak istikrarın ve özgürlüğün simgesidir. 6. Becerilerinizi geliştirin. Öğrenmeyi asla bırakmayın. Zihin, var olan en büyük para kazanma makinesidir. 7. Geleceği güvence altına alın. Yaşlılığınız için gelir kaynakları yaratın ve gelecek nesilleri düşünün. Miras olmadan zenginlik olmaz. Bu ilkeler binlerce yıldır hayatları değiştiriyor. Artık onlar sizin elinizde. Ama soru şu, bunu uygulayacak mısınız yoksa sadece başka bir video mu izleyeceksiniz? Bunun gibi daha fazla içerik istiyorsanız, pratik bilgelik, zenginlik felsefesi ve gerçek hayata uygulanmış stoacı bir zihniyet, hemen abone olun. Özgürlük mü istiyorsun? Her şey zihinde başlar.
Ve milyoner zihni birer birer prensip üzerine kurulur.